Profesör Doktor Gerhard Lütrich Allgäu'da sekiz yüz hastayı üç yüz otuz yıl süren araştırma yapmış. otuz yıl. Profesör Doktor Gerhard Ort Allgäu Almanya'da sekiz yüz hasta üzerinde otuz yıl süre araştırma yapmış. La ilahe illallah Muhammed Resul. Adamın vakti çökmüş. otuz yıl araştırma. Pankreas zafiyetinin kas erimesi, kan basıncının yukarı doğru fırlaması. Yani bazı insanlar kafası böyle ateş basar ya. İşte bunun sebebi pankreas zafiyeti olduğunu belgelemiş. otuz yıl çalışma. Başa, beyne kan basıncı artması, baş ağrısı. Yukarı kan basıncı, pankreas zafiyeti, kas erimesi, pankreas zafiyeti, şişkinlik, karın ağrısı, pankreas zafiyeti, kalp zayıflığı, pankreas zafiyeti, sara ve şeker hastalığı, pankreas. Hepsinin pankreas zafiyetine bağlamıştır. otuz yıl arasında yapmış. sekiz yüz hasta. Profesör Doktor Gerhard Art, Allgäu, Almanya. otuz yıllık çalışma sonucunda pankreas. Oysa bütün Türklerin pankreası bitik. Neden? Türk tarzı demlenen çay pankreası bitirir. Ben Almanya'da binlerce insanın dilini inceledim, kontrol ettim. Antilist diagnostik denen bir teşhis yöntemi var. Çinliler uyguluyor. Daha önce Uygur Türkleri bulmuş ama Çinliler geliştirmiş. Kişinin dilinin ortasında şöyle bir çizik varsa veya daha derin bir yırtık varsa, dilin ortası böyle çizik, şöyle çizik varsa pankreas zafiyeti var. Dilin ortasında çizik varsa, sağda diş izi varsa mide sorunu, yok pardon. Sağda diş izi varsa karaciğerde sorun var demek. Solda diş izi varsa burada midede sorun var demek. Dilin arkasında plak varsa bağırsakta sorun var demek. Bütün Türklerin pankreasında problem var. Ve bütün Türkler diyabet olma adayı, yüksek tansiyon, kalp zafiyeti olma adayı. Hepsi siyah çay içmekten kaynaklanıyor. Siyah çay Türk tarzı demlenirsen fare zehrinden daha tehlikeli. Japon tarzı demlersen faydalı. Yani üç dakikadan fazla demlenen çay fare zehrinden daha tehlikeli. Türk tarzı çay içeceğine içine zehir koy iç daha iyi.